Arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Çok incesiniz. Ee, yarın yapılacak olan Türkiye genelindeki kadın ve gençlik kolları başkanlarının toplantısı için buradayız. Ee, Gençlik e, Kolları Genel Başkanımız Orhurcan Özcü Bey burada. Hoş geldiniz sizler de.
Merhabalar.
Ve Kadın Kolları Başkanımız Canan Ceylan Hanım Hanımefendi de burada. Hoş geldiniz Antalya'mıza. Antalya olarak biz değişim için e, biliyorsunuz açılışımızı yaptınız, sizler de oradaydınız. Ve güzel başladık, güzel devam ediyoruz ve güzel devam edecek. E, kadınlar ve gençler öncülüğümüz olacaktır. E, bunu Genel Başkanımız her daim dile getiriyor. E, bizler de tabii ki bunun devamını getireceğiz. Ve Antalya'yı, Antalya'yı Türkiye Değişim Partisi e, adına e, en güzel, en güzel yerlerde buluşturmak için elimizden geleni yapıyoruz kendi il e, başkanlığım adına. Ve burada bu toplantının düzenlenmesi de bizim gerçekten Antalya olarak e, değerli bir şehirler arasında olduğumuzu göstermektedir. E, bu, bunun için de size teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar hoş geldiniz. E, sözümüzü Onurcan Bey'e bırakıyorum.
Kıymetli basın mensupları, Değişim Kadınlar'ın değerli M Y K üyeleri, ev sahibimiz Antalya Başkanımız ve Değişim Kadınlar'ın kıymetli Genel Başkanı Canan Ceylan Hanımefendi. Öncelikle Değişim Liderleri Antalya'da Buluşuyor programımız gençlerin ve kadınların Türkiye Değişim Partisi'ndeki ilk ve en ciddi toplantısıdır. Türk toplumunda gerek kadınlar gerek gençler toplumun en dinamik güçleridir. Bu güçleri tek kanatlı melekler olarak değerlendirmek mümkündür. Ne zaman ki kadınlar ve gençler birbirlerini kucaklarlar, işte o zaman ülke kalkınır, ülke uçar. Biz bu noktada her daim değişim gençleri ve değişim kadınları olarak birbirimizi daima destekliyoruz, daima birbirimizin arkasındayız. Yaptığımız tüm projelerde de birlikte hareket ediyoruz. Bunun en büyük göstergesi olarak da Türkiye Değişim Partisi adına Değişimin Liderleri Antalya'da Buluşuyor programıyla değişim kadınlarını ve değişim gençlerini Türkiye'nin dört bir yanından Antalya'ya topluyoruz. Antalya bizim için önemli çünkü gerek tarımda gerek turizmde Türkiye'nin lokomotifi sayılabilecek bir ilimiz. Ve gençleri de kadınları da bu noktada Antalya'da toplamak bizim için oldukça önemli. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa sorularınızı alabiliriz.
Başkanım.
Ben de öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ee, Türkiye Değişim Partisi e, adına Sayın Genel Başkanımız Mustafa Sarıgül'ün de sevgilerini iletiyorum. Sabah telefon konuşmamızda sizlerin sevgilerini e, iletmemi, yarın da kendilerinin de ziyaretinde bulunacağını söyledi. Ee, Sayın Genel Başkanımız, Gençlik Kolları Genel Başkanımızın söylediği gibi gençlerle, yani Türkiye Değişim Partisi, değişim gençleri ve değişim kadınları el ele birlikte hareket ederek çok güzel projelere imza atacak. İlk, ilk e, başlangıç olarak da Antalya'yı seçtik. Ev sahibi olarak da Armağan Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sizler de bizim davetimizi kırmayıp bize e, davetimize icabet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Size bir sorumuz var.